Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PlatinOyuncu. Bugün sizinle birlikte PUBG Mobile'de free sandık açacağız. Ama videoya geçmeden önce bir duyuru denmez. Ama bir haberim var. Bundan bir buçuk ay önce 100 aboneye geçtik. 27 Kasım 2020 tarihinde. Bir akşam oturuyorum. Telefonuma mesaj geldi. Dedim ki gecenin bu saatinde ne mesajı? Telefonu açtım. Gmail'den gelmiş, YouTube. Sonra bir tıkladım. Tebrikler PlatinOyuncu 55. 100 aboneye geçtin. Merhaba PlatinOyuncu 55. Sizi alkışlıyoruz. Başardınız. Kanalınıza abone olanların sayısı 100'ü aştı. Şimdi sanal dünyada çatılara çıkıp zaferinizi duyurma zamanı. Şahane YouTube ekibi. Hani çok güzel bir his ya. Hani nasıl anlatayım? Yusuf, nasıl anlatayım?
Nasıl anlat? Yani anlatılmaz bir duygu.
Yani yaşanır. Ya bu yüzden hepinize teşekkür ediyorum.
Evet.
Şu an 103 aboneyiz. Bu yüzden hepinize teşekkürler. Ve bu alkışlar da size gelsin. Sayenizde olduk çünkü. Şimdi konumuza geri dönelim. Sandık açacık free. Elimizde neler var? Elimizdeki sandıklar. 14 tane malzeme. 14 tane malzeme ayrıca AG'lerle de açacağım. Şimdi 10 tane klasik sandık. 11 tane premium. Bunun dışında şu pazar günü verilen sandığı da şey açmadım, hani bekledim. Bir de 3 tane de BP sandığı. Neden BP'yi sakladıysam. Neyse bunlardan açalım. Önce küçükten büyüğe 3 tane. Tamam, zaten bir şey beklemiyorum. Kahramanın sandığı.
Evet.
Bir tane daha kolsuz balıkçı yaka.
Şu anda sen neyle başladın?
Önce BP sandığıyla başladım. Hani seyahat BP sandığı var ya, sana BP veriyor. Onunla.
Tamam.
Sonra pazar günü verilen sandık. Şimdi gelelim. Tamam, küçük olanları açtık değil mi? Evet. Malzemeyle o zaman devam edelim. Sandıklar. Hem premium açacağız, hem klasik, hem de malzeme. Malzemeyle başlayalım o zaman. Önce bir 9 taneyi birlikte açayım değil mi? Dur. Ya da 10 taneyi mi açayım?
Bir durdurur musun videoyu?
Hemen bir dakika. Arkadaşlar ufak bir şey, ekran paylaşmayı unutmuşum da. Tam geri geldik. Şimdi malzemeyle devam ediyoruz. Şimdi önce bir tane onlu açayım mı? Ya da dur ya o.
Bence ilk öncelikle bir teklilere ez.
Bir dakika. Tıklar tıklamaz açacak değil mi? Yani 9 saniye aynı anda açmak var mı? Geç. Şu önce dördünü bir açayım. Ben buradan şahsen
Bunlardan zaten bir şey.
çanta, kask veya PP110 istiyorum.
Hızlı hızlı hep sürede çıkıyor. Süresiz verse şaşırırım.
Tam 4 tane açtığına emin misin?
Tamam, 4 tanesi gitti.
Dur, tamam.
Şimdi bir onlu açalım. Şansı %63 olmuş. Bir onluyu açacağım kanka. Kalıcı bir şey <laughs> lütfen çıksın yani. Çantayı istiyorum. Şu çanta çok güzel değil mi? Dur şöyle tıklayınca. 3 level. 2 level, 1 level. Kaskı da çok.
30 puan eklenecek şu anda. Ben göremiyorum. 30 puan eklenecek. Her sandık açıldığında 3 puan geliyor.
Kaskı da çok güzel.
Şans.
Şimdi onlu açıyorum.
Evet.
Hop. Kalıcı bir şey versin ya. Abi kalıcı ver, kalıcı.
Hadi.
Kalıcı. Neyse, aa bir dakika. Ha doğru, klasik ver.
Tamam.
Dırırınt. Neyse.
Güzel.
%96 oldu şans. Tamam.
Evet. Bir tane garanti ödül açılacak.
Buradan bir tane garanti alacağız.
Evet.
İnşallah. Şu çantayı ne kadar istiyorum hani anlatamam yani. Çok çok güzel.
Aynen.
Hani kimler için bir anlam ifade etmeyebilir de hani ne bileyim çok hoşuma gitti ya. Böyle çok modern duruyor. Neyse şöyle teklileri de açalım. UC ile. UC mi? AG.
Kesinlikle.
<laughs>
Geç. Tamam.
Bir dakika, şu an şans %103 oldu. Şimdi açayım mı ya da bekleyeyim mi şu AG'ler bitince mi açsam?
En sonu. En sonu.
Bence de.
Bence sağdan direkt geç yapsaydın keşke.
Okay, şöyle. Sağdaki geçişi sevmiyorum ben. Hadi, hadi bir tane geç.
<laughs>
Tamam, geçtik şu an.
Bin tane agen vardı senin. Ne oldu? Hepsi bitti mi?
Oldular. Neyse.
Bence o garanti. Neyse tamam aç.
Hop. Yani her şekilde kalıcı bir şey çıkacak da. Yani ne diyeyim, şu çanta, kask veya PP bizon. Ya, tavan var.
Sen dua et de şu maskelerden veya kafalıklardan hiçbirisi çıkmasın. Yani
Kaç tane olursak var? 3, 6, 9, 10, 11. Ya şu pembe bir şey çıksa. Hani ben de zaten bir tane tava var gerçi. Tava istemiyorum da olsun. Hani tava çıksa da. Yani.
o da iyi.
Şu kıyafet nasıl? Beğenmedim.
O kıyafet iyi be ya. Hadi.
Neyse kafalı ve şey şunlar çıkmasın da hani.
Bu gümüş parçacıktan anlıyor bu arada o kıyafetler.
Yani o zaman bir anlam ifade <laughs> etmiyor. Çantayı ver.
Tamam.
Ne olursun çantayı ver.
Hadi başla.
Neyse olsun hadi, yani fena değil, hadi hadi.
Kanka bunu alamayanlar da var. Görüş parçacı olmayanlar var. Olsun.
Neyse aldık yine bir şeyler. <laughs> Şimdi klasik sandık.
Şu süreli keşke süreli destansı gelseydi.
Şimdi buradan ne çıkabilir? Evet, şimdi ne çıkacağını gösteriyorum size nokta atışı. Hop. Evet. <laughs> Onludan bunlar çıkacak. Ben şahsen canı gönül ister ki şu tavşan kostümü, tavşancık seti çıksın. Neden bilmiyorum ama çok hoşuma gidiyor bu da hani. Nedenini ben de bilmiyorum. Ya da şimdi şurada M4 buz diyarı var. Ya da AKM de çıkabilir. AK desenim de yok. Ya da otobüs. Tabii ki de. Yani şimdi şu varken buradaki hiçbir şey bir anlam ifade etmiyor da neyse. Hadi bir onunla açalım. Bir dakika bir şey bakacağım. Tamam. Her yerden bildirmişim.
Bu tekli belki de bu getirecek.
Tamam. Şimdi bir tane tekli açayım, sonra onunla açayım. Yumruklamayı bırak kendini.
Bence bu sefer tek şey aç ilk. Onlu aç sonra tekliyi aç.
Yok kanka. Önce tekli. Şimdi yanlışlıkla yeniden diyormuşum. Tamam. Onlu. Ömrümde ikinci onlu açayım ya da üçüncü. Yani klasiklerde.
<laughs> Evet.
Klasik sandık olarak, yoksa malzemeyi sayarsak şey.
Tamam. Aç.
Hop. O deyince çıkmıyor. 10 defa aç.
Hadi.
Bak bu kadar airdrop attık. RP puanı 100 dedi. Güzel bir şey mi çıktı?
Yok kanka direkt RP
Aa, kask. Kurt kalbi başlığı.
dondu bizde şu an. Ha tamam güzel bu güzel.
Kurt kalbi başlığı. Silindir şapkası siyah. Bir de baskıncı deri zırhı. Ne oldu, kendi kendine animasyona girdi. RP'de 45 olmuş. Ne geldi? Puan koruma kartı güzel, iyidir. Bir sürü şey geldi yani. Şimdi burada süresizi varken süreli ne yapıyor yani?
Yani bence parçala direkt.
Parçalayacağım tabii de video dışında.
Tamam.
Evet şimdi ben sabahtan beri neye güveniyorum? Premium'a. Çünkü Premium'da 10 tane açtığında garanti iyi bir şey veriyor.
Premium abi.
Nasıl garanti öğe neydi?
Efsane öğe, bak soldaki koşulları karşılayarak efsanevi öğe kazanmayı garantile diyor. Yani 10 tane açarsan garanti. Hadi bu sefer 10'lu açacağım, sonra bir tane tekli açacağım. Şimdi buradan bu UAZ çıkarsa yani video, evet videonun başlığı şey, eğer UAZ çıkarsa video kapanıyor.
Bence de.
Nasıl fikir Yusuf? Eğer bu
Ama eğer orası çıkmazsa sonsuza kadar video sürüyor.
<laughs> oyun lan çok kötü duruma düştüm lan. Lan ver ne olur. Video çok uzayacak. Evet yine işaret fişeği. Yine drop.
Bismillah de bence.
Bismillah. Hadi. Ödül garanti.
<laughs> Demiştim ama. Kötü oldu.
Derenant. Bu ne? Havalı Noel Baba sakalı ne ya?
Bende de var o. Bir iki giyeriz artık. <laughs>
Yılbaşı geyiği boynuzları. Sandalet. Yaz mevsimine uygun. Dışarıda mevsimde kış.
Beleşten RP puanı da geliyor. Süper.
Ne geldi? Bir tane daha klasik açabiliyoruz mu lan? Açamıyoruz değil mi?
Yok kanka, bir tane eksik. Ha yok, 3 tane eksikmiş.
3. Neyse buralarda neler var? Süreli paraşütümüz. Gereksiz asla kullanmayacağım grafitiler.
Silah deseni de mi çıktı?
Tavada yine süreli. Başka ne var? Heh, tıklatmam lazım. Neyse elimizde grozamızı tutmaya devam edelim.
Tıklatmak.
Başka kıyafetler falan fıstık işte. Video dışında bu gereksiz olanları parçalayacağım. Atacak hala son bir tane tekli premiumumuz var değil mi? Değil mi? Başka bir şeyimiz yok.
Yok.
Son tekli premium. Şu tekliden güzel bir şey çıkmayacak ama yine de.
Olsun. Her şey. Şu anda bizde dondu.
Videonun başlığını değiştirmeliydim ya. Hani UAZ çıkmazsa <laughs> kapatıyorum olmalıydı. Şu UAZ'ı gerçekten çok istiyordum ya. Hani neyse yapacak bir şey yok. Hani klasikten kask çıktı. Gerçi bende kask vardı da. Hadi değerlendirelim.
Sana bir mutlu haber vereyim mi o zaman?
Ne?
Kodumuz geldi.
Ha güzel. Kod nedir?
Benim.
Ne içindir arkadaşlar? Multiplayer Astroneer diyeyim. Başka da bir şey demiyorum. Şimdi günün kaç dakika olmuş lan, videoyu kısa tutayım.
Spoiler verelim. <laughs>
12 dakika olmuş. Ya amacım videoyu 10 dakikaya uzatmak değil. Çünkü hani bu işten bir para hani kazanmıyorum. O yüzden ne kadar kısa yaparsam işime. Çünkü yüklemem cidden uzun sürüyor. İnternetim çok kötü köyde oturduğum için. Neyse şimdi gün değerlendirmesi yapalım. Buradan şu mumya hemşire seti. Bunu çıkarttık.
Yani keşke hani bacaklarını falan da kapatsaymış. Hani bayağı yüzünü falan, kolunu. Hani full beyaz olursam beyaz bir yere yani saklandığımı full kamufle olurum. Neyse. Şu güzel. Şapkalardan. Ya abi bu nedir ya? Bu nedir? Dur hangi şapka çıkmıştı? Şu ya şapka güzel de yani. Hani sanki kullanacağım sanki. Bir dakika, ben de böyle başka yeni bir şey çıktı mı? Oha, bu kaç yıldır envanterimde mi lan? Şimdi <laughs> envanterim.
Kanka bu arada sol taraftan parçalama var biliyorsun değil mi? Hepsini hızlıca.
Ha, öyle bir şey mi varmış? Aa, teknoloji bayağı...
Evet kanka bak sol tarafta ayarlar var gördün mü? Tıkla.
Tamam neyse, teknoloji bayağı gelişmiş. Başka?
<chuckles>
Kara gözlüğümüz oldu. Yeah. Çerçeve.
Bir dakika sen o maskeyi nasıl aldın lan? Nereden aldın?
Dostum bilemez. Evet, artık sakalımız var. Ho ho ho.
Ben de giyeyim bir dakika.
Başka parçalayacak bir şey.
Al ben de giydim.
504 gümüş parçacık. Mesela şöyle Noel Baba sakalımızı takmaya devam edelim.
Kanka bak sol altta bir tane kare yer var. Tıkla orada bak parçalama var. Tıkla.
Şimdi neyi parçaladığımı görmek istiyorum. Buradan parça.
Tamam işte oradan gözüküyor. Tıkla bak.
Şişman mont.
Tümünü seçme var sol aşağıda bu arada.
Ya bakıyorum, dur lan, pantolon yeşilden bende 2 tane mi var?
Varmış demek ki. Parçala dersen parçalanır zaten. Süreli öğeleri de parçalayabiliyorsun.
Gidiyormuş. Zaten kullanmayacağım şu tavayı da, kaskı da. Ha, kask çıkarttık. Yani kalıcı çıksaydı ne olurdu yani, kıyamet mi kopardı? 2470 gümüş şey BP. Gün sonu değerlendirmesi burada ne oldu lan? Bildirim işareti vardı. Tamam. Eğer günü değerlendirmemiz gerekirse zarardayız. Yani o kadar açmamıza değmedi.
Evet. <chuckles>
Onun dışında şöyle artık bu kaskı takayım ya. Değil mi? Nasıl?
İyi.
İyi mi diyorsun?
Yani diğeri daha iyi gibiydi ama diğeri de çok beyazdı. Bayağı iyi yani. Ha bak bu daha güzel mesela.
Bence de abi şöyle çalıların arasına yatacaksın.
Yani senin klasik bu olsun.
Çanta olarak bir şey çıkartmadık. Ayakkabı olarak da bir şey. Ha, şu sandaleti çıkarttık.
Sandalet çıkarttık.
Evet, çok büyük kârdayız.
O sandaleti ben de giyiyorum bu arada.
Neyse. Sandaleti kendine fırlatacağım da.
Bendeki benim takımı yapsana.
Senin takım kanka, bende o şey altına giydiğinden yok. Adı neydi unuttum.
Şu şortu giy.
<laughs> Şundan bir kere daha çıkartmıştık.
Yani. Ha, hakikaten o yeşil pantolon iki tane varmış demek. Nice. Neyse arkadaşlar, video o zaman bu kadar olsun çünkü gereksiz uzatmaya gerek yok. Şimdiden 15 dakika olmuş ve bunu yüklemem 2 saat falan sürecek. 100 aboneye ulaştık. Hepinize teşekkür ediyorum. Umarım da video hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın. Platin oyuncu kaçar.